Herkese merhaba. Ben Kuşada Trimex Paşa'dan gayrimenkul danışmanınız Seher Arslanboğa. Bu çekimimizde Ege Mahallesi Altın sitesindeyiz. Buradaki dairemiz 3 odadan 2 odaya çevrilmiş, 2 oda bir salondan oluşmakta. Ara kat ve gün batımına harika bir ev sahipliği yapacaksınız. Bu portföyümle ilgili detaylı bilgi almak için benimle iletişime geçin. Diolch yn fawr am wylio'r